Peki buradaki koronavirüs tedbirleri acaba nasıl olacak? Ceylan Sever'le Halil Kahraman'ın haberinden izleyeceğiz.
Girişte ateş ölçülecek, eller dezenfekte edilecek. 1 Haziran'dan itibaren artık spor salonları yeniden hizmete giriyor ve spor anında özellikle 2 metre sosyal mesafe kuralına ve maske takma zorunluluğu getirildi. Koronavirüsle mücadele kapsamında spor salonları kapatılmıştı. Yeni normal hayata geçişte birçok işletme gibi salonlarda açılıyor. Spor aletlerinin hepsi çalışmayacak. İçeriye belirli sayıda kişi alınacak. Spor anında maske takmak şart. Tıbbi maske nefes alıp vermede güçlük yaşatabilir. Bu nedenle siperlik maske kullanılacak. Spor aletleri kullanımdan önce ve sonra dezenfekte edilecek. Salonlardaki saunalar ise kullanılmayacak. Peki duşlar ve soyunma odaları nasıl kullanılacak?
Pandemi sürecinde duşları yasakladık. Yani duş almayacaklar. Kıyafetleri hazır bir şekilde spora gelecekler. Spor salonunda kıyafet giyip çıkarılmayacak. Sadece çok terlerse soyunma kabinleri ayarladık. Orada kendileri çıkartıp terli tişörtünü hiçbir yere bulaştırmadan evlerine öyle gidebilecekler.
Salonlar saat 24'e kadar açık olacak ve gün boyu sürekli havalandırılacak.